Günaydın canlar. Bugün çarşamba günü değil mi canım benim?
Evet.
Evet ve eşim de uyanmış. O da şimdi elini yüzünü yıkadı. Ben bu sabah kalktım arkadaşlar, çayımızı hazırladım, çorbamızı hazırladım. Eşimle belki şimdi bir çorba keyfi yaparız. Akşamdan dünden yaptığım kurabiyelerimiz burada var. Biraz müzik dinliyoruz. Biraz da kitap okuruz. Çünkü kahvaltı hazırlığını daha erken, gün daha aydınlanmadı. Biraz zamanımız var. Kendimize zaman ayıracağız. Belki bir kahve keyfi de yaparız. Değil mi canım benim?
Aynen. Aynen.
Kendimize gelelim. Kendimize biraz zaman ayıralım. Sonra kuzucuklarımız için gerekli olan kahvaltıyı hazırlarız. Sizde durum nasıl bilemiyorum ama günün en sevdiğim saati olduğu için yapabildiğimce erken kalkıyorum. Eşim de bugün biraz erken kalktı. Evet, biraz daha biz kendimiz takılacağız. Sonrasında güne başlayacağız. Umarım sizde de durum güzel geçer. Gün içerisinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.